Mido ile iftara doğru. <laughs> Bugün güllaç yapacağız. Bu arada bakın yeni video yayınlanıyor şu anda. Mido ile iftara doğru iki. Galiba bir saat kırk iki dakikada. bir saat kırk dakikada güllaç yapılır mı? Öğreneceğiz. on dakika gidip malzemeleri alıp gelsem bir buçuk saatte bence yapabiliriz. Hayatta ilk defa güllaç yapacağım bu arada. İnşallah ablam kabul eder. <laughs> Hayır, güllaçı ıslak mendil diyorlar ya. Böyle suyun içerisinde mendili yatırıp yeseniz güllaç diyorlar. Öyle bir şey deneyeyim mi? Sütün içerisine mendil koyup yiyip bir de yanına da güllaç yiyeyim mi? Bakayım hangisinin tadı daha güzel. Salaklaştın iyice Mido. Oruç kafaya vurdu herhalde. Boş boş konuşmaya başladın gene her zamanki gibi. <laughs> Hadi dört dakika kaldı, telif hakkı kontrolü yapılıyor. Bu kapak fotoğrafı hakkında ne düşünüyorsunuz? Öncekini hatırlıyorsunuz değil mi? Önceki şuydu. Vazgeçtim. Çok kalabalıkmış. İnsanların çok kafası karışıyormuş. Çok fazla yazı varmış. Daha böyle sade iki resim. Şimdi güllaç için güllaç almalıymışım. <laughs> Ben güllacı da burada yapıyoruz zannediyordum. Şimdi bir de dolapta da süt var dedi. Süt, bal, yumurta. Her gün yerim mutlaka. Büyürüm, büyürüm ben. Vallahi bir tane süt. Ahı kalmış, vahı kalmış. Yani varla yok arasında bir şey bu. Süt, bal, yumurta. Anam yine yüz lira buldum. yüz lira buldum. Kimindir sahibi yoksa benimdir. Bu ne güzel bir gün. <laughs> Dün de aynı böyle oldu.
Kur'an'ın içinden düşmüş.
Hadi lan oradan şeyin üzerinden aldım. Reis!
Ha.
Niye söylemedin?
Niye?
Güllaç getirecektik.
Ne ilacı?
Güllaç, güllaç. O kadar güzel bir hava var ki. Uuu, çok güzel. Yemin ederim terasa çıkıp namaz kılacaktım. O kadar hoşuma gitti hava. Ben çok seviyorum böyle rüzgarlı havaları. Yağmur böyle yağacak vazgeçecek. Hafif yağacak bir rüzgar yağınca böyle çoğu insan dışarıda olmuyor. Benim çok hoşuma gidiyor böyle <laughs> havalar. Bu arada Gara kızı temizlemiştik biz yarenimle. Onun videosu da gelecek pazar günü. Bayağı pislenmiş yalnız araba ya. Bunu bir ara temizlettirmem de gerekiyor. Kameranın yedek pili buradaymış. Ulan ben de oruç kafama vurdu. Nereye koydum onu diyorum. <laughs> Önümdeymiş ya. Bakın size yaptığım bir salaklığı göstereyim. Tam bir geri zekalı eseri çünkü bu yaptım. Ben şimdi telefon değiştim ya. Telefon haliyle Lightning girişi gitti. Buna Type-C girişi geldi. Normal Apple girişleri değişti. A U X'tan Lightning'e çeviren bir tane kablo vardı. Bununla müzik dinliyordum. Neyse A U X'tan Type-C'ye çeviren bir kablo baktım. yüz elli lira. Dedim ki ulan ben buna yüz elli vereceğime giderim e, Type-C'ye çeviren kablo alırım. Yani bunu buna takarım, tamam mı? Bunu da telefonuma takarım. Hem şarj etmek istediğim yerde kimde Lightning olursa hemen alırım. Dönüştürücüyle kendi telefonumla şarj ederim falan. Böyle hayaller kuruyorum. Neyse gittim bunu aldım. Tamam, evde önce baktım şarj ediyor mu telefonu diye, telefonu şarj etti. Tamam. Kutuyu attım, yırttım, çöpe attım. Sonra geldim arabaya, dedim artık bir müzik dinleyeyim dedim. Şöyle şunu aldım. Şunu da geldim şöyle telefonumuza taktık. Müziğimi açtım. Bir de ne göreyim. Telefondan çalıyor. <laughs> Of, ses desteklemiyormuş. yüz elli liraya dönüş kablo almak yerine gittim yüz elli lira verdim, bunu aldım salak. iki yüz liraya verdim, bunu aldım salak gibi. Tam bir geri zekalıyım ya, yemin ediyorum.
Fotoğraf çekin abi.
Gel. <laughs> Küçük yer, ben de onu fotoğraf çekip geliyorum size, bekleyin. Peki hayatımda ilk defa bir YouTuber gördüm. Çok tatlı bir kız çocuğu vardı onunla az önce. <laughs> Ha bak bu. <laughs> Çok tatlı ya. Bir de böyle bir, aa beni çekiyor. <laughs> Ha, gideyim de şimdi güllacımı alayım. Ağzımda les gibi kokay. Oruç insanın ağzı kokar. Markete kamerayı açamayacağım. Neden? Çünkü çok utanıyorum. <laughs> Sonra zaten dönüştürücünün gafletine uğradım. yüz elli liraya kabloyu almak yerine gittim iki yüz liraya dönüştürücüyü aldım. Hiçbir iş yaramadı. Ee, aldım güllacı. Yani oğlum güllaç ne kadar büyük bir paketmiş ya. Bu ne böyle? Yemin ediyorum. <laughs> Arabanın kemer tak sensörü çalışacak. Bu ne kadar büyük bir şey böyle. Bu arabadan istiyorum. Çok hoşuma gidiyor bak şunlar. Ama benim arabamı seviyorum. Benim arabamı seviyorum. Oğlum bu ne, bu ne doyumsuzluk ya. Bir şükret be. Allah'ım sana şükürler olsun minnacık kez yarabbim. Bak. <laughs> Böyle bir de iki tane vardı. Üzerinde böyle şekilli şukullu bir adamın ismi yazan vardı. Dedim herhalde bu şekilli şukullu adamın ismi yazan bayağı iddialıydı çünkü yani. Neydi? Bir dakika bakayım. Abdullah Saffet Güllaçları. Bayağı şov bir isimdi yani. Dedim kesin bu isim doğru isimdir. Ben de gittim Abdullah Saffetoğlu güllaçlarını aldım. <laughs> İnşallah pişman olmayız. A yüz birden de bir ablamın siparişi var. Onu da halledeyim sonra eve gidip bu güllaçı yapalım. Güllaç istiyorum ya. Güllaç aşerdim ya. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Galiba hayatımda ilk defa güllaç yiyeceğim. Evet evet. Evet. İlk defa güllaç yapıp ilk defa güllaç yiyeceğim. Yani ilk defa güllaç yapmayı çoğu kişi deneyimlememiştir muhtemelen ama ilk defa yemeği ben deneyimleyeceğim birazdan. Hep duyuyordum adını. Islak peçete, ıslak mendil, B G'de falan hep dalga geçiyorlardı. Bakalım neymiş göreceğiz şimdi. Ben dört tane mama, beş tane mi alacaktım? beş alacaktım. yirmi beş tane aldırdım. <laughs> Ama bak güzel tarafı. Nerede o kedi? Ben yemiyorum bari o geldi. Hemen geldi. Dur vereceğim dur. Dur. <laughs> Bekle dur gel. Şu kedi mamalarını bagaja koy. Geliyor. <laughs> Ne güzel geliyor. Biz bunu hamile zannediyorduk. Meğersem bu kedi erkekmiş ve şişkoymuş. <laughs> Çok gülmüştüm ona ya. Dur bak arabamın bagajını açayım. Bundan mı versem yoksa burada bir tane daha almıştım. O bitmiş. Bunu vereyim. Bu daha güzel. Daha kaliteli mamaya benziyor. Bunu vereyim. <laughs> Bir tane daha kedi geldi. Kanka dur. iki tane var. Bekle. Önce seninkini vereyim. Allah'tan arabada kolonya var. Var ya nefret ediyorum şu kedilerin mamalarının ellerime bulaşmasından. Artık bir sürü kediyi besleyecek kadar mamam var. Bekleyin beni sokak kedileri. Ben geliyorum. Köpekleri de beslemek isterdim. Vallahi ama çok korkuyorum. Aşırı korkuyorum. Yani yaklaşamıyorum bile yanlarına. Sokak köpekleri kardeşler beni affedin. Vallahi çok korkuyorum. Yemin ediyorum çok korkuyorum sizden yani. Çok insan parçaladınız. Korkuyorum sizden. Ne yapayım yani? Öyle şuna bak. Boyum kadar. Emmi oğlun Tatar. Buradaki kedileri de beslemek istiyorum ama yemin ederim eve gideceğim. Sonra ben akşam üstü gelir beslerim. İftardan sonra besleyeceğim sizi, tamam. Pakette bile bir kalitesizlik havası seziyorum bu güllacın. Yani güllaç denen şeyin. Yani umarım tadı güzel bir şeydir. Markaya laf yapmıyorum. Güllaca laf yapıyorum bakın. <laughs> Abla bu güllaç hiç potansiyeli yüksek bir tatlıya benzemiyor.
Kanka bu kağıt gibi bir tane. Bu bildiğin böyle kağıt tatlısı.
Abdullah Efendi'nin büyük dedesini görüyorsun değil mi? Bu da dedesiymiş.
Görün Abdullah Efendiler size ne diyor? Abdullah Saffet güllaçları. Çok cool bir şeye benziyordu. Ben de bunu aldım abla. <laughs>
Şimdi ben o zaman iki dakika bir namaz kılayım, başlayalım.
Tamam tamam. Anne ertesi gün herkes susuzluktan kırılsın diye mi turşu koydu sofraya? Öyle tuzlu bir şey yenir mi hiç? O ne? Burada ne var? Allah bir yağ var burada. Bu ne anne? Çorbaya bir şey atmış, nane gibi. Arkadaş ben anlamadım, birçok şey var burada. Bu da benim güllacı paketi. <laughs> Abla koş yanıma gel çabuk. Ablamla şimdi kapak fotoğrafı çıkaracağım. Koş yanıma gel. Çık lan şuradan.
Allah aşkına görünsün ya. Çok tatlı durmuyor ama.
Ya bu kapak fotoğrafı, kapak fotoğrafı bu. Tut. Abla yüzünü niye kapatıyorsun? Sahne çıkarmaya çalışıyorum, kız gelmiş yüzünü kapatıyor. Dur, gel. Ya bir çık ya.
Al bakayım hadi.
Ya bir çık. Anne bir şey söyle şu damadına. Bozdu kapak fotoğrafımı.
Oo. İşim bitti.
Hoş geldin. Bu kazan ne kadar güzelmiş.
Vereyim mi sana?
Ama uzun Emre abi ya. Aa, tight man. Tight adam. Yine giymiş tight'ını. Tight adam. Evde bununla dalga geçiyoruz tight man diye.
Biz burada ticaret yapıyoruz kardeş.
<laughs> Sürekli tight giydiği için. E sporcu adam ne giyecek? Adamın spor salonu var. E, öyle giyiniyor. Kalk lan iftar vakti. Kalk. Kalk iftar vakti. <laughs> İftar vakti patisi. Ya bu benim dün bardağımı içmeyi unuttum. Suyumu dediğim bardak var ya hala burada duruyor. Resmen nefsimi test ediyor o bardak su sürekli orada. Ben niye sürekli bunu burada bırakıyorum anlamış değilim. Çok konuşmaktan susadım galiba yine. <laughs> Reis hastalandı mı gri eşofmanları piyasaya çıkıyor. Ne alaka anlamıyorum. Hasta kıyafeti gibi bir şey babam için bu. <laughs> Ne oldu reis? Ablam az önce bu adamın Kırımlı olduğunu söyledi. Abla çok teşekkür ederim. Bu, bu denli önemli bilgiyi bize verdiğin için. <laughs> Hele tipine bak. Arseven abilerimizin kuşaktan kuşağa Saffet Efendi'den Abdullah Efendi. Yok Abdullah'tan Saffet Efendi'ymiş pardon. Affet. Bu ne lan? Adamlar nesil boyunca sadece şey yapmışlar. Saffet bu işi efendim. Sonra e, ben dördüncü kuşak Volkan Arseven olarak aile mesleğimizi icra ediyorum ve beşinci kuşak oğlum Onur Arseven'e bu geleneksel aile mesleğini <laughs> hazırlıyor. Annem bile hayatında bir defa şey yemiş, güllaç yemiş. Bir kere yapmış, iki kere yemiş. Anne dedi merak etme zaten birden fazla yapanlar sadece bu abiler galiba. <laughs> Bunlardan başka güllaç yapan yok. Ben de şu anda tarihi bir olaya adım atıyorum ve Saffet abilerin işlerini elinden almamak <laughs> kaydıyla güllaç yapıyorum. Abla düşünsene yanlışlıkla çok iyi yapıyormuşuz. Cesur ve Birgül güllaçları diye marka çıkarıyormuşuz. Mido oğlum dördüncü kuşak bla bla'ya devrediyor. Ama helal olsun vallahi. Sütlacı, böyle güllacı bu, bu denli sahiplenmiş olmaları. <laughs> Bir paket vanilya kaynatılıp ılık vaziyete getirildikten sonra tepsiye konan her güllaç yaprağının üzerine ılık süt ile gezdirilir. Güllaç yaprakları bittiğinde kalan süt güllacın üzerine dökülür. Buzdolabında veya serin yerde yarım saat bekletildikten sonra üzerine dökülmüş ceviz veya fındık konularak servis edilir. Oğlum son sütleri bitireceğiz ha süt. Bizim evde bulunması en zor iki şeylerden birisi. Bir tencere, iki tava. Oğlum nereye koymuş olabilir ya? Bak şurada üç dört tane dolap var ya. Değil mi? Ya bunun içinde olur. Değil.
Değil. Burada da bardaklar var. Değil. E burada olabilir. Değil. Burada olabilir. Değil. Hiç olmaz. Cumhurbaşkanı'ndan açıklama gelmiş. Biz bir şeyleri saklarken gizli saklı ajandan tutmamıza gerek yok demiş. Mido'nun annesi Sayın Birgül Sönmez yeter demiş. Anne tavayı tencereye nereye sakladın? Allah aşkına bir insan tencereyi buraya koyar mı ya? Mutfağa olan mesafeye bak. bir, iki, üç, dört, on dört, on beş, yirmi. yirmi adım. Taksimetre seksenden başlıyor. yirmi de katsan yüz lira para yazıyor. Matematiğin artısı, adaletin tartısı. Yeah. Burada tartımız var. Tam beş yüze durdurabilir miyim? Alo, beş yüz. Neydi şimdi? iki litre süt, beş yüz gram şeker, bir paket vanilin. Bir paket vanilya diyordu ama vanilin dediğime göre vanilin olabilir herhalde. <laughs> Ben bunu koyacağım. Vanilya nereden bulayım ben şimdi? Şekerli vanilin var işte. Bir paket vanilin. bin sekiz yüz seksen birde vanilya mı vardı? Saffet ve Abdullah Bey. Tam beş yüz gram şekerim ve ve iki litre sütüm ile kaynatılıp ılık vaziyete getirdikten sonra. Bu görevi güvenip bana verdiğiniz için Saffet Bey ve Abdullah Bey'e çok teşekkür ederim. Bak bak nasıl döküyorum bak. Şeker fabrikası açasım geldi bunu görünce. Süt, bal, yumurta. Üzerime dökülme. Allah senin cezanı vermesin. <laughs> Bu arada bence iki litre sütü ziyan etmeye gerek var mı? Ya kötü bir şey olursa tadı? Oğlum tozlu hepsi yukarı kalktı bunun. En yüksek dereceye alındı ateş. Oğlum kayıp düşme ihtimali çok yüksek şu an kameranın. Şimdi sıra geldi kendime en kısa hissettiğim anlardan birine. Buradaki mi?
Hı hı.
Benim kıçım açılmıyor değil mi ya? Oradan görmüyor kıçımı.
Hayır.
<laughs> Anne anne karışma.
Ya ne? Anne, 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 karışma. Wow.
Uy çok
Çok ağır.
korkunç bir an gerçekten önce.
Kendi kendine sana yardım. Düşürtürseniz seni affet.
Kırmadan dökmeden bir şeyler almış olmanın verdiği gurur. Çok hoşuma gidiyor. <laughs> Şimdi anneanneme bak. Anneannemden çok ilginç bir şey öğrendik. Anneanneciğim hiç güllaç yemedin mi bu zamana kadar?
Hiç yemedim.
Abdullah Bey ile Saffet Efendi senin ruhunun peşinden ayrılmış. Ya siz biliyorsunuz ben Abdullah Bey ile Saffet Efendi üzerine şaka yapıyordum. Kamera bir düştü, bütün kayıtlar silindi. Ya biri alim ya biri şeyh, <laughs> bilmiyorum artık. Öyle bir şey varsa abi ikinizden de özür dilerim. Ben öyle eğleniyorum sadece, beni yanlış anlamayın. Ama yani bin sekiz yüz seksen birde güllaç yapmak kimin aklına gelmiş? Şu hayatta beni iki şey çok geriyor. Bir, video paylaştıktan sonraki etkileşim, hani yüksek mi düşük mü gelecek. İki, şu süt kaynatmak. Arkadaş sanki böyle iki dakika sırtımı dönsem döndüğümde her tarafı süt basmış bir gibi hissediyorum. Niye süt ısındıktan sonra taşıyor ben onu anlamıyorum yani. Su öyle mi kardeşim? Süt birader. Şu suyu bir örnek alsana. Ayıp ediyorsun ha. <laughs> Anne, anne. Anne beni affet. Ya ben bunu nasıl başardım ya? Demin dedi de kadın bak dikkat et sonra yüzmesin içinde. Oo! Çık artık çık. Uş. Elim yandı, çatalı ters tuttum. Şey Saffet Bey, güllacın sütüne kaşık aromasını alsak sıkıntı olur mu? Oğlum çıksana. <laughs> Oğlum. Ben bunu tutmam, bu benim elimi yakar. Ben bunu bu şekilde tutsam var beni lime lime ben ağlarım. Bu kamerayı bırakabilir miyim? Ananın! Ananın! Oğlum ben seni çıkarmasını bilirim. O çok sıcak, aşırı sıcak.
Kaynadı mı bu? Bu kaynama oğlum. Kaynamamış mı sanki? Baksana fokurduyor. Şimdi süt kaynadı. Ilıklaşmasını bekleyecekmiş şu sütün. Sonra güllacın yapraklarını serip ılık sütü üzerine tek tek yaptıktan sonra yarım saatte güllacın soğumasını bekleyecekmişiz ve Saffet ve Abdullah Efendi'nin şaheserlerinden tatmış olacakmışız bu sayede. Anne az önce kaşığı sütün içine gönderdim. Yüz, içine yüzlü kaşık.
Ben sana demedim yüzer.
Ama ne güzel işte süte tahta aroması attım. Saffet Bey ile Abdullah Efendi bile düşünmemiştir. <laughs> Samsun Anlık Adalet Mahallesi'nden kaza. Bu süt, bu süt, süt müdür, zut mudur? Ilıklaştı artık herhalde ya. Ben hayatta bu kadar rahatsız bir tatlı görmedim ya. Beni yordu ya. Yapmadan yordu ya.
Abi çok abart.
Abdullah Efendi. Oğlum kağıt lan bu. Oğlum bildiğin kağıt lan bu. Kağıt.
Herkes öyle diyor ya.
Nasıl bir tatlı lan bu? Bundan bir sürü var böyle. Tek tek üzerine süt dökeceğiz ha. Yalnız bu olmaz anne. Tepsi lazım. Yuvarlak tepsi. Bu, bu damat ve gelinlerde hastalık oldu. Kapı çalma yok arkadaş. Bizim damat da bir anda böyle giriyor.
Hoş geldin kuzum.
Niye, burası benim evim değil miydi?
Vay, iyiydi iyiydi.
Ya.
Ağzımı açmıyorum.
Kanka anahtar çıkaralım.
Helal olsun.
Daha rahat olur.
Şu an çok fena kıç oldum.
Helal olsun vallahi.
İki, iki loblu bir kıç oldum şu an.
Davulu bende.
Tepsimi de getirdim bu arada ben. Hemen size tepsimi de göstereyim. Adalet Mahallesi'nde kaza. Bak tepsim de burada. Şimdi güllacımı yapıyorum.
Ne?
Tepsiye konan her güllaç yaprağının üzerine ılık süt ile gezdirilir.
Annem.
Aa, sözde ablamla yapacaktık. Sabahtan beri ablam... Aa! Tuttum tuttum.
Vallahi sen bu adamlara laf ediyorsun, Allah belanı verecek heriften.
Tuttum. Oğlum güllaçta bir şey var. Ben bir daha güllaca hakaret etmeyeceğim. Güllaca her söylediğim lafta kamera düşüyor. Bir kez daha böyle düştü kamera. Bak ceza aldım.
Bence onu iyice ıslat, bu tahta şey anca yumuşar.
Tahta. Ablam bir taraftan yiyor ya, şaka gibi. Saffet Bey Abdullah Efendi buna var ya görse mezarına ters söver şu yaptığını.
Yapmış o kadar.
Abla tam senin yediğin bir şeymiş.
<laughs> Vallahi.
Yemiş ya. Tesbih, tesbih.
Tepsi.
Tepsi boyutuna yapmışlar. Abdullah Efendi ve Saffet Bey. Yani.
Kanka bunu çöpe atsak başım üstüne.
Yenge hemen çökmüşsün. Yenge arkamdan demişti ki ben onu döveceğim bugün.
Döveceğim demedim. Evlendiğimizde seni eve almayacağım.
Ben ağır söz gelir diye onu söylemedim, kalbi kırılır diye.
Mido anlık. Kalpte büyük kaza. Anne kırdı. Anne ne dedi bana biliyor musun az önce Pınar? Allah çarpsın hiçbir şey demedim. Anne ne dedi biliyor musun? Allah dedi sen dedi bizim eve geldiğin zaman kapıya bakacağım. Sen delikten geçseni görürsem açmayacağım kapıyı, haberin olsun. Ahmet bana bunu söylemedi kalbim kırılırmış diye. Pınar bunu ciddi söylemiş. Ulan bir düşün ki bir insan eti kırdı, eti. Et. Bir kalp et ki kırdı yani, düşünebiliyor musun?
Ne kadar yazık.
Ne kadar ayıp.
Ne kadar yazık.
Ne kadar ayıp.
Sen fukara kızı
Abimi geri alıyoruz senden. Aha! Güllaç oldu. Gül ve aç. Güllaç. Bu ne oğlum? Bu nasıl bir şey?
Kesecek.
Niye böyle sergi sanatına bakar gibi bakıyoruz bunu sen?
Bunu şimdi şöyle şöyle şöyle.
<laughs> Oğlum ne kadar büyük bir bıçak. Kafam kadar lan.
Üç yavaş yavaş yavaş.
Çatal yok.
Ah. Ay ben şey büyük çatal vardı. Dur bir.
Abla emin misin güzel olacağına? Bir daha tepkiye bak. Ye bakayım ilk
Yeriz nişasta.
Galeta. Yeter.
<laughs>
Yani biraz daha biraz daha bekleyebilirdim.
Oğlum bu pişmemiş sütlaç.
Bunlar boş ağzım tadı boş.
Yemin ederim bu ne biliyor musun? İri taneli sütlaç. Hayatım bu kadar. Yazık iki litre süt yazık. <laughs>
Yazık gerçekten iki litre süte bunu kim yer ki?
Baba.
Babam.
Vallahi baban nefret ediyorsun.
Oğlum benim bildiğim güllacı peçeteden yapıyorlar.
Peçete mi?
Tabi tabi. Tabi. Kağıt. A dörtten. A üç de tutmuyormuş hatta.
Ya bu ne biçim?
Defter kağıdı koyarsan sıkıntı çıkıyormuş. Manyak bak peçeten çıkıyor.
Kanka neyden yapıyorlar biliyor musun?
Güzel.
Oğlum bu bayağı yiyor lan.
Hı?
İnanamıyorum.
Ben beğendim.
Annem bugün bana ne dedi biliyor musun?
Ahmet sen denesene bir tane. O zaman sen bayağı yersin bunu.
Beş para etmez.
Al tepsi götür. Babanla bir Hasan abiyle oturup karşı gelin.
Hayır, o kadar, o kadar değil.
Uğur şımardıkça ağzına bir tane sıkıştırır. <laughs> Her küfür ettiğinde bir tane verin, bir daha küfür etmez. Acı biberden daha etkili.
Gerçekten ben de ben de geldim anneme dedim, ne dedim biliyor musun?
<laughs> Emeğime saygı göster. Ne?
Anne dedim niye sütlü börek yaptınız?
Sen niye konuşuyorsun? Gel. Hoş. Oo, bu çok asabi bir köpek. Hiç uysal değil. Böyle bir olmaz. Hoş.
Biz bu çocuk ya.
Köpeğin elini ısırırsa eğer bil ki başka bir elden mama yemeye başlamıştır. <laughs> Salak sevgisini gösteriyor bana. <laughs> Oğlum bak tiksini.
Ben sadece sahibinden emiyorum <laughs> falan. Şaka şaka ben bunu koyma.
Ah, bunu koyacağım. Bunu koyacağım. İt. <laughs> Aşkımız sonsuza kadar yaşayacaktı. Arriba, ne yapıyorsun annem?
Topluyor.
Annem yapabileceği maksimum işi terbiyesiz yapıyor bana. Anne onu öyle bir şeyin içine koyamazsın anne ya güllacım. Sen ne dedin lan kuçkuçu?
Duymadın değil mi onu?
Sen ne dedin kuçkuçu? otuz tane.
Hatıra için çiğ tavuk yenirmiş. Bunu yesene de.
otuz tane çiğ tavuk yerim de bunu yemem dedin değil mi sen?
Bir şey demedim.
Kuçkuçu. Sakin ol. Isırma bak. <laughs>
Benim oğlum öyle değil.
Pati matı atıyor, bu ne biçim köpek ya?
Bunda öyle
Buna ne alaka?
Yuvarlan bakayım. Pati ver.
Adımı Funda yapmış ya.
Pati ver. Aferin oğlum. <laughs> Zıpla bakayım.
Böyle miydi?
Aferin aslan oğlum. Akıllı köpek. Good boy. Ödül maması olarak da tavuk vereceğim sana. <laughs> Ablamın gösterdiğine bak. Güllacı göster. Bunu kendi hürriyesi yiyebilen var mı acaba? Var. Bu.
Çok güzeldi.
Ben yaptım değil mi yoksa?
Aa, bu çok değil.
Vallahi güzel.
Gerçekten beğendin mi?
<laughs> Beğendim.
Oğlum bak sen konuşma. Ben sana havla dedim mi? Şşş.
Al kamerayı diyor.
<laughs> Sadece hasta olduğunda ortaya çıkan o gri eşofman takımı.
Al kamerayı diyor.
<laughs> Geçmiş olsun reis.
Merhaba telefon.
Ee, hurmadan hastalanmışsınız, doğru mu?
Doğrudur, o bir daha da o yıkanmamış kur sofraya gelirse o hurma. Onu, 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 onu paketleyen kimse o gripmiş.
Reis hurmayı temizlememiş ve...
Onun pis elleri de ben de yıkamadan yedi böyle oldu.
Aynen. Yani reisin hastalanmasının sebebi buymuş. Yersen. <laughs> Makineye bir asılmış sekiz tane leş. yedi miydi? altı mıydı? Ya ben yatağa girdim ya. Ya ben galiba bayılacağım, haberiniz olsun. Ben abi şimdi gözümü kapatacağım ve uyuyacağım. Sizleri çok seviyorum. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. İyi ki varsınız. Buradan kapattım bal tanemin aramasını. Bilgisayardan çalmaya başladı. <laughs> Siz kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Videoyu beğenmeyi, beni takip etmeyi unutmayın. Tamam mı? Siz de benim bir tanemsiniz. Unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Hoşçakalın. Ask bahçelerim benim. Bay bay. Bay bay.